Hayatımızda her gün kullandığımız bazı nesneler var ki, hikayeleri bizi şaşırtmaya yetiyor. Bugün size sıradan görünen ama aslında olağanüstü hikayelere sahip eşyaların dünyasına açılıyoruz. Mesela, masanızın üzerindeki o küçük sarı yapışkan kağıtların nasıl ortaya çıktığını hiç merak ettiniz mi? Post-it'in hikayesi aslında bir başarısızlıkla başladı. Spencer Silver adındaki bir bilim insanı süper güçlü bir yapıştırıcı yapmaya çalışırken yanlışlıkla çok zayıf yapışan bir formül buldu. Bu başarısızlık bugün milyarlarca dolarlık bir endüstrinin temelini oluşturdu. Ya da sabah giyinirken kullandığınız fermuarın ilk çıktığında kimse tarafından ciddiye alınmadığını biliyor muydunuz? Başlangıçta gereksiz bir yenilik olarak görülen bu icat, bugün moda dünyasının vazgeçilmezi. Bu ve benzeri birçok ilginç hikayeyi sizlerle paylaşacağımız serimizde sıradan nesnelerin olağanüstü yolculuklarına tanık olacaksınız. Eğer siz de günlük hayatın küçük mucizelerine meraklıysanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.